Şimdi geldik örnek 69'a. Şurada bir harf hatası var benim. Işın da ışık diye değiştirin onu. ÖSYM'nin direkt sorduğu yargı buydu çünkü. Birazdan o yargıyı açıklayacağım. Çünkü bir kafa karışıklığı var orada. Şimdi diyor ki ışığı oluşturan renklerle ilgili. Tüm renkler birleştiğinde siyah renk elde edilir. Hayır, beyaz renk elde edilir. Bu yanlış. Beyaz ışık altında mavi renkli görünen bir kitap. Üçlüye geleceğim. Yani mavi bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Yeşil ışık gönderdiğinde ne olur? Siyah renkli görünür diyor. Doğru. Çünkü yeşil ışık mavi yüzeyden yansımayacaktır. Bir alakası yoktur. Siyah renkli görünür. Doğru. Şimdi ÖSYM'nin kullandığı yargı buydu işte arkadaşlar. Ben soruyu değiştirdim ama yargıyı değiştirmedim. Bazı ışıkları insan gözü göremez. Şimdi o yıl bu soru geldiğinde şöyle açıkladı bazı hocalar. İşte burada bir harf hatası var. Burası ışın olacak dedi. O yüzden bazı ışınları arkadaşlar insan gözü göremez dedi. Şimdi bir harf hatası var diye böyle bir yorum yapılmaz. Yani ÖSYM iptal falan ederdi dedim ben. Sonra biraz araştırdım. En son artık hocama sordum. Bir üniversitedeki hocama. Bana şöyle anlattı. Şimdi bizim konunun başlarından anlatmıştım aslında. Bütün yargı bununla ilgili aslında. Elektromanyetik dalga spektrumu var ya. Hani işte o radyo dalgaları, X ışınları falan filan dediğimiz olay. Hatta kısaltma sıralaması işte radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür ışık. Böyle görürsünüz kitaplarda. Ultraviyole yani mor ötesi, X ışınları ve gamma diye. Sağa doğru hatta frekans artıyor diyorduk. Bana dedi ki ben şimdi görünür ışık, yani ışık dediğinde benim aklıma ilk başta görünür ışık gelmişti. İşte bu görünür ışık dediğimizde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye giden alan. Yani bildiğin normal hayatta gördüğün renkler. İşte bazı ışıkları insan gözü göremez olayını ÖSYM doğru aldı ve dediler ki işte ışık değil ışın olacaktı o. Sonra ben işte hocama sordum, dedi ki Altuğ dedi, bu elektromanyetik dalga spektrumunda yer alan her şey dedi aslında ışık adını alıyor dedi. Bunların hepsi ışık adını alıyor. Işın dediğin şey dedi aslında geometrik bir modelleme. Mesela bir ışık ışını düşün dedi. Bak ışık ışını bu dedi. Ve bu geometrik modelleme aslında dedi. Yani elektromanyetik spektrumda her şey ışık adını alıyor dedi. O yüzden bazı ışıkları insan gözü göremez yargısı doğru oluyor dedi. O yıl geldiğinde biraz işte tartışmalar olmuştu ufak tefek. Hani harf hatası dediler. Işık değil ışın demeleri. Hani beni de çok tatmin etmedi. Vallahi hocanın yalancısıyım. Durum bu aslında bana da mantıklı geldi baya. Çünkü bunu iptal etmediler. Bununla ilgili hiçbir şey yapmadılar. Yani hani ışınla ışık arasındaki hani farkı çok bilmene gerek yok. Hani böyle bir şey gelirse kafan karışmasın. Bunların hepsinin ışık olduğunu bil. Hani evet X ışınları diyoruz ama hani Bunu bu şekilde bilmen daha faydalı bence. Hepsi ışık adını alıyor. Işın aslında bir modelleme oluyor. Tamam. Yani bunun yanıtı 2-3 olacak. Evet, bazı ışıkları insan gözü göremez. Mesela mor ötesi ya da X ışıkları dediğimiz. Olay bu. Yani ışık ışın farkıyla ilgili bir şey bilmene gerek yok ama bu bilgiyi bil. Çünkü sordu adam. O yıl da hani cevaplar iyi ayarlanmıştı. Cevap A, B, C, D seçenekleri, ondan dolayı öğrencilerin çoğu doğru yaptı. İşte sonra dediler ki ışık değil ışın olacak o falan dediler de bana çok mantıklı gelmedi. Bir kalem üzerine düşen beyaz ışıktan sadece kırmızı renkli olan soğuruluyor. Diğerleri yansıtıyorsa bu kalem hangi renkte gözükür diyor. Şimdi beyaz ışıkta ne var? Kırmızı var, mavi var, yeşil var. Bu soğurulmuş. Bunlar yansımaz. Mavi yeşil yansıtıyorsa ne güzel oldu ya. Mavi yeşili yansıtıyorsa mavi yeşilin oluşumu neydi? Çiyan. Bu kalem hangi renkte gözükecek? Çiyan. Yansıttığı renkte gözükür. Gözünüze ulaşan renk önemli. Tamam. Şimdi örnek 71. Şöyle biraz küçültelim. Beyaz bir masa üzerinde duran yeşil renkli bir kitaba doğal saf sarı ve karışım sarı ışık altında ayrı ayrı bakılıyormuş. Bu sarı ışık, karışım sarı ışık kırmızı ve yeşilden oluşuyor. Sarı ise bildiğin sarı. Hani kırmızı yeşil birleşmiş sarı olmuş ama böyle birazcık hani işte buna karışım sarı diyoruz. Peki yani bunu hiç kırmızı yeşil olarak düşünmeyeceksin sana doğal saf sarı dediğinde. Kitap ne renk? Yeşil. Yeşil olduğuna göre sen buraya saf sarıyı atarsan buradan bir yansıma olmaz. Tamam mı? Zayıf falan ona girme. Bir yansıma olmaz. Gözüne ulaşmaz ve bu kitabı sen siyah görürsün. Bu doğru. Kitap karışım sarı ışık altında yeşil renkte görünür. Karışım sarıda şöyle bir yeşilimiz olduğu için, şu arkadaş olduğu için bunu yansıtacaktır. Bunu yansıttığı için de yeşil renkte görünecektir. Masa her iki ışık altında ışığın aynı renkleriyle görünür. Çünkü masa beyaz. Yani beyaz bir masayı kırmızıyla aydınlatırsan kırmızı, turuncuyla aydınlatırsan turuncu olur. Yani bunun için fizik bilmeye gerek yok yani. Ha saf sarıyla ha karışım sarıyla aydınlatmışsın. Onların renkleriyle gözükecektir. Bu da doğru oluyor. Tamam. Şuradaki iki soruya da bir bakalım istersen. Sinem güneş ışığı altında çıplak gözle gözünün camlarını magenta renginde görüyor. Tamam, yani filtre gibi düşünebilirsin. Elimizde bir magenta filtre var. Güneş ışığı altında sırasıyla sarı, mavi, mavi, yeşil ve kırmızı görünen dört topa ayrı ayrı bu gözlükle bakmış. Buna göre Sinem topların hangi ikisini güneş ışığı altında çıplak gözle gördüğü renkte algılar? Yani herhangi bir şekilde renklerinde bir bozulma olmaz diyor.
Aslında bizim işte o magentamız, magenta filtre vardı ya, şimdi elimde güzel renk olmadığı için böyle çizeceğim. Aslında sizin gözlüğünüz orada bir filtre görevi görecek bir nevi. Magenta filtreden neler geçiyordu güçlü olarak? Magenta kırmızı ve mavinin oluşumuydu ya. Güçlü olarak geçenleri söylüyorum. Kırmızı ve mavi geçecektir. Yani bunlardan gözünüze ulaşan ışıklardan mavi buradan geçecektir ve kırmızı geçecektir. Gözün bunu yine gözlük altında kırmızı, bunu yine gözün altında mavi renkte algılayacaktır. Gözlük taksan da gözlük takmasan da bunları sen aynı renkte görmeye devam edeceksin. Yeşil zaten komşusu değil. Tamam. O yüzden kırmızı ve mavi yine kırmızı ve mavi olarak görecek. Şimdi beyaz ışık altında şekildeki kırmızı, yeşil, mavi, beyaz ve siyah bölümler şeklinde görünen bir zemin varmış. Buna göre zemindeki bölümlere bakılırsa bu bölümler hangi renkte gözükür? Öf, soruya gel. Olay şöyle. Sarı filtremiz bizim neydi? Neyleri güçlü geçiriyordu? Güçlü geçiren zaten kırmızı ve yeşilden oluştuğu için kırmızı ve yeşili güçlü geçirecektir. Yani bu bölümleri sen kırmızı ve yeşil görmeye devam edersin. Bu bölümlerde herhangi bir şekilde ortak olmadığı için şu bölümü siyah göreceksin. Şurayı siyah göreceksin. Şurası beyaz bir zemin olduğu için sarı bir filtreyle bakarsan sarı gözükecektir. Biraz şöyle sarı yapmaya çalışalım. İğrenç bir sarım var. Siyah zaten siyah kalmaya devam edecek. Tamam. Bu mantıkla şöyle bir küçülteceğim. Magenta filtreyle bakarsan çok büyüdü. Magenta neydi? Kırmızı maviydi. Yine aynı şey. Kırmızı kırmızı gözükecek. Mavi mavi gözükecek. Yeşil ortaklığı yok. Siyah gözükecek. Burası yine magenta gözükecek. Beyaz olduğu için burası yine siyah gözükecek. Çiyanla bakarsan mavi yeşil. Hatta bak onları mavi yeşil diye gösterelim. Kırmızı ortak bir alanı yok. Siyah gözükecek. Ortaklık arıyoruz yani. Yeşil bölgeye baktığında evet yeşil gözükecek. Maviye baktığında evet mavi gözükecek. Çiyan filtreyle beyaza bakarsan çiyan gözükecek. Siyaha bakarsan yine siyah gözükecek. Çünkü ortaklık yok. Bu durumda böyle olacak. Tamam. Yani olay ortak renkler güçlü renklerle dönüyor. Diğerleriyle değil. Onları zaten zayıf geçiriyordu. Şu mesela yeşil filtrede sarı ve mavinin zayıf geçmiş olması gibi. Tamam. Durum aslında bu. Evet, bitti herhalde. Vallahi bitti. Gel test sorularına başlayacağız. Şu an kameraya gelemiyorum. Gelirim ama test sorularında. Gel şu artık test sorularını konuşalım. Çok zor değil. Ayrıntılı anlatacağım. Sonra zaten bu konuya elveda diyeceğiz.
Biraz kafan karıştıysa dinlen. Tekrar yapmak istersen yap. Yani ışık filtreleri falan, hani bu sorulardan direkt bir soru değil de bunların karışımı bir soru gelebilir. Yani özgün olarak sorabilirler. Biraz kafa karıştırıcı gibi olduğunu farkındayım. Ama olay ortak renklerle alakalı işler. Tamam mı? Gel dilersen artık biz şu test sorularına başlayalım. Güzel sorulardır, iyi sorular koymaya çalıştım. Hepsini benden dinle. Elbet kapacağın şeyler olur. Hadi bakalım. Gel test sorularında görüşmek üzere.